Merhaba, altın, gram altın, gümüş değerlendirmesiyle karşınızdayım. Ons altın tarafında bin sekiz yüz kırk sekizleri gördük. bin sekiz yüz ellide direncimiz var. Burası geçildiği takdirde zaten bir rally'nin kapısı diye ifade edelim. Çünkü orada bir formasyon var. Tobo formasyonu dediğimiz, yani yukarı yön sinyalini oluşturan uzun zamanlı bir tobo formasyonu var. Buranın kırılması oldukça önemli. Şimdi biz enflasyondan yana buranın kırılmasını bekliyoruz ama dünyadaki gelişmeler de ilginç noktaya gidiyor. Yani bir Ukrayna krizi var biliyorsunuz. Aslında ben çok fazla önemsemedim. Çünkü her iki tarafında burada bir savaşa gireceğini düşünmedim başlangıçta ama hem Amerikan yönetiminin hem Rusya'nın hem Avrupa Birliği'nin açıklamalarını okudukça burada iş tehlikeye gidiyor diye ifade edelim. Şimdi savaş olursa ne olur kısmı önemli. Tabii ki savaş olursa özellikle iki tane süper nükleer gücün karşı karşıya gelebileceği bir duruma gireriz. Yani Amerika'nın tehditleri var, Rusya'nın tehditleri var. Tabii ki burada böyle bir şey olmasını ve altının bu yüzden yükselmesini beklemiyorum ama tabii ki bu yüzden yükselişi, yükselecekse de çok daha sert yükselir, onu ifade edelim. Çünkü dünyada iki önemli süper gücün savaşması gibi bir ihtimalin ortaya çıkması bile altında sert hareketlere sonuç verebilir. Yani illa savaşmaları gerekmiyor. Stratejik olarak bile burada bir gerilimin artması yeterli demektir. Şimdi ons tarafında yukarı yön beklentimi ifade ettim. Hatta iki bin dört yüzleri kısa vadede bekliyorum. Yani özellikle Fed'in faiz artışını başlayacağı tarihte, yani Mart'a kadar bunun tamamlanmasını beklediğimi ifade edeyim. Şimdi gram altın tarafında ise yedi yüz doksanda çakılı kaldık. Neden? Çünkü dolar T L gevşiyor. Aynı zamanda da onsun yükselişi dolar T L'nin özellikle düşüşünü karşılayacak seviyede henüz değil. Yani henüz değil diyorum. Çünkü önümüzde bir Fed var. Fed'i geçtikten sonra ben işlerin daha da hızlanacağını düşünüyorum. Hatta bu Ukrayna krizi de eklenmişken üzerine devamı da gelecektir. Şimdi yedi yüz doksan neden önemli diye her videoda anlattım. Ama önemli olan kısa vadede gidebileceğimiz alanlar diyelim ve grafiklerde gelin birlikte inceleyelim. Evet, şimdi özellikle ons altın tarafında tabii ki yukarı yönlü harekette arada bir noktada kaldık. Neden burada kaldık? Birazdan haftalık grafikte anlatacağım. Yani burada Fed'i bekleyebiliriz belli bir süre. Ondan sonra tekrardan yukarı yönün devam etmesini bekliyorum. Fed'de eğer sıfır virgül yirmi beş faiz artışı yakın zamanda Mart'ta derse bir sorun yok. Ama sıfır virgül elli olursa bir kar satışıyla karşı karşıya kalabiliriz. Ama onun haricinde yönün yukarı olduğunu düşünüyorum. Yani şöyle düşünün. Şuradaki aralıkta yönün bu şekilde yukarı yönde hareket edeceğini düşünüyorum. Ama burada dediğim gibi sıfır elli olursa aşağı yöndeki hareketi de karşımıza almak zorunda kalırız. Yani burada özellikle faiz artışının hızı önemli. Şimdi geçelim buradan neden biz on üç bin sekiz yüz ellileri geçmekte zorlanıyoruz. Bakın, bu bir formasyon. Şurada gördüğünüz bir formasyon. Bu formasyonun boyun bölgesi özellikle bin sekiz yüz elliden geçiyor. Yani şuraya dikkat edin. Bu boyun bölgesini geçtiği takdirde en az şu kadarlık bir alan kadar yukarı gitme zorunluluğu var. Yani grafiğin en azından kendi anlatımını öyle okumak lazım.
Bunu bu şekilde okuduğunuzda da yukarı yön hareketi başlamış demektir. Bir dizi o da iki bin dört yüzlere kadar, yani şu şekilde hesaplarsak bizi iki bin dört yüz iki bin beş yüzlere kadar taşıyacak gücü elde edecektir. Ama bunun için tabii ki dedim ya, Ukrayna krizi olmamasını tercih ederim. Yani normal enflasyonla çıksın. Çünkü ötekisi dünya için tehlikeli. Yaşam, en azından parayı kazanırsınız ama yaşama fırsatınız olur mu? Öyle bir problem yaratır. O yüzden sadece bunu Ukrayna krizine bağlamamak lazım. Yani enflasyondan kaynaklı, Fed'in hatalarından kaynaklı olmasını tercih ederim diye belirteyim. Şimdi geçelim buradan tabii ki gram tarafına. Gram tarafındaysa özellikle dün de ifade ettim. Dedim ki bakın artık biz şu mavinin altındayız. Mavinin altında olmak bize şunu getiriyor. Ons altının yükselişi zayıf kaldığı zaman dolar T L'den kaynaklı satış yiyeceğiz demektir. Burası artık bize direnç oluyor. yedi yüz doksan sekiz sekiz yüzler. Her seferinde birer artacağı için burayı sekiz yüz yuvarlak hesap olarak ifade edebiliriz. Yani onstan gelip de biz yedi yüz doksan sekizlere yaklaştığımız zaman dolar T L'de bir satış geliyor diye düşünebilirsiniz. Gelecektir diye de düşünebilirsiniz. Ama onstaki hareket sert bir şekilde gelirse biz burayı kırarız. Tekrardan hedefimiz olan ilk baştaki sekiz yüz yetmiş, ardından da dokuz yüz ellileri konuşacağımız döneme geçeriz. Ama onun için de onsun hem Fed'i atlatması ve aradaki iki aylık boşluğu da yükselerek değerlendirmesi gerekir. Yani önümüzde Fed toplantısının öneminin arttığını, hatta artmasını ifade etmenin bir manası yok. Zaten çok yüksek önemli bir toplantı. O toplantıdan sonra artık altının sert bir yükseliş dönemine geçmesini bekliyorum. Geçelim benim sistemimdeki görüntüye. Burada da yeşil ortalama yine yedi yüz sekiz yüzlerde, daha doğrusu sekiz yüzden geçiyor. sekiz yüzün üzerine atarsa yukarı yön hareketi başlayacakken niye başlayamadı? Çünkü dolar T L'de satış geldi. Yani bu artık dolar T L'nin satışını bize ifade edecek. Onsun düşüşünü değil de doların düşüşünü ifade edecek. Ons yukarı gidecek, dolar aşağı gelecek. Yani sonuç itibariyle buraya her değdiğimizde dolardan kaynaklı satış yeriz. Ne zaman sekiz yüzün üzerinde görüyorsanız artık net olarak gram altında da para kazanma dönemine geçeceğiz diye ifade etmek gerekir. Bu grafiğin okumasını o yönde yapalım. Gümüşe geçersek. Gümüş de size söyledim. Hatta burada rakamları da net olarak ifade ettim. O zaman şunu dedim. Bakın buradaki hareket bizi yüzde sekiz, yüzde on bir günde görebilirsiniz dedik ama üç günde görüldü görüldüğü gibi. Yani illa bir günde olmak zorunda değil. Yani sonuç itibariyle yukarı yön hareketinin devamı gelecektir. Nereye kadar? İlk etapta yirmi beş yirmi altı dolarlara kadar. Sonra yataya sarabilir. Yataya sardıktan sonra bir hamle daha gelecektir. O da yirmi sekiz buçuk dolarlara kadar ama burada ifade ettiğim şu kırmızı trendin üzerine atabilmesi önemli. Onun için de tabii ki gelişmeleri okuyacağız. Yani buraya geldiğimizde konuşuruz o kısımları. Gram tarafına geçersek, gramda da bahsettiğimiz noktalara geldik. Yani gram gümüşte on ellileri bahsetmiştik. on elliler artık şu anda on altmış iki olarak değişti açıdan kaynaklı. on altmış ikinin üzerinde görürseniz özellikle hareketi on bir yirmiye kadar devam edecek olarak öngörebilirsiniz ama Benim beklentimi özellikle on bir doksan sekizlere kadar devam edeceğini beklediğim bir hareket olarak ifade etmiştim. Halen aynı hareketi bekliyorum. Yani yukarı yöndeki hareket devam edecektir. Burada sadece ara destek dirençlere bakmak lazım. Burada on altmış iki dirençtir. Aşağıda da on T L destektir. on altmış ikinin üstüne çıkarsanız on bir yirmi, geçemezseniz on T L'ye gevşeme olur ama gevşeme beklemediğimi tekrar ifade edeyim. Aynı saatlerde dolar T L videosu yayında, onu da mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Görüşmek üzere.